Bu Survivor izlerken bir anda böyle bir hareket yaptı. Bu şimdi ne yapıyor? Uyuyor mu? Meditasyon mu yapıyor? Yani böyle uyunur mu? Ellere bak. Sanki şınav çekti de yoruldu gibi. Allah Allah. Ben çocukluğumdan beri kedi besliyorum. İlk kez böyle tavırları olan bir kedi gördüm. Bu nasıl bir yatmaya? Ellere bak. <laughs> Ne yapsam, düzelsem mi acaba? Acır mı? Diğer eli. Allah Allah. Oğlum sen nasıl yattın ya? Şok oldum. Böyle bir yatış görmedim ben ömrümde hiç. Allah Allah. Eli çok ilginç. Hı? Prens. Nasıl yatma prens? Survivor'cı prens. Sanki bu koştu yoruldu ya. Olduğu yere düşmüş gibi duruyor. Allah Allah. Yazık ya, elini kurtarayım ben bunu. Vallahi yazık. Katlamış elini. Bunu niye katladın bak sen? Bunu Allah Allah düzeltmiyor. Acırsa herhalde düzeltir. Neyse karışmayayım, uyusun ama yazık ya, katlanmış. Katlanmış ama elin. Hah hah hah, böyle düzelt, tamam.